Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil bir ormanda minik, bembeyaz tüyleriyle çok sevimli bir tavşancık yaşarmış. Adı Pofuduk'muş. Pofuduk her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, mis kokulu çiçeklerin arasında hoplayıp zıplayarak dolaşır ve dostlarına gülücükler saçarmış. Ama Pofuduk'un en çok sevdiği zaman gün batımından hemen önceki sessiz, huzurlu anlarmış. O anlarda gökyüzü turuncuya ve pembeye boyanır, rüzgar yapraklara tatlı tatlı fısıldar ve ormanın sakinleri yuvalarına dönermiş. Bir akşamüstü Pofuduk ormandaki sevgi dolu dostlarına bir rüya bahçesi yapmaya karar vermiş. Bu bahçe herkesin huzurla uyuyabileceği bir yer olacak demiş kendi kendine. Büyük bir bahçe hayal ediyorum. Işıldayan yıldız çiçekleri, melodiler fısıldayan rüzgar ağaçları ve yumuşacık yosun yatakları olacak. Pofuduk ilk iş olarak komşu baykuş ustaya gidip danışmış. Baykuş ormanın en bilge hayvanıymış. Pofuduk'un fikrini duyunca gülümsemiş. Ne güzel bir düşünce Pofuduk demiş ama rüya bahçesi için sabır ve sevgi gerekir. Sana bir sır vereyim. Yıldız çiçeklerini ancak sevgiyle konuştuğun zaman açtırabilirsin. Rüzgar ağaçlarını melodilere ikna etmek içinse kalbinin şarkısını fısıldamalısın. Pofuduk, baykuşun dediklerini bir bir aklında tutmuş ve hemen harekete geçmiş. İlk olarak yıldız çiçeklerini bulmaya gitmiş. Ormanın derinliklerinde yumuşacık yosunların üzerinde uyuyan çiçeklere rastlamış. Çiçeklerin yaprakları kapalıymış ve ışıldamaları için bir şey eksikmiş. Pofuduk çiçeklere yaklaşmış ve tatlı bir sesle fısıldamış. Sevgili çiçekler, uyanın lütfen, sevgimizle dolsun bu rüya bahçesi. Işıldayın yıldızlar gibi, hepimize getirin huzur gecesi. Çiçekler yavaş yavaş açılmaya başlamış. Her biri küçücük bir yıldız gibi parlamış ve bahçeyi aydınlatmış. Pofuduk sevinçle hoplayıp zıplamış ama hemen sonra hatırlamış ki rüzgar ağaçlarının melodilerini de yaratması gerekiyormuş. Pofuduk ormanın en eski ve en büyük ağaçlarının yanına gitmiş. Dalları nazik bir rüzgarda fısıldayan bir şarkı gibi ışıldıyormuş. Ama bu melodiler tam değilmiş, eksik bir şey var gibiymiş. Pofuduk gözlerini kapatmış ve kalbinin en sevgi dolu şarkısını fısıldamış. Hep birlikte fısıldayalım sevgiyi. Bu bahçede huzur bulsun herkes. Melodiniz sıkıca sarılsın geceye. Birden rüzgar yapraklar arasında şarkı söylemeye başlamış. Ağaçlar melodiyi duydukça daha tatlı ve nazik bir sesle sallanmış. Orman bir ninniye dönmüş.
Son olarak Pofuduk yosun yataklarını yumuşacık yapmak için ormandaki kelebeklerin yardımına başvurmuş. Kelebekler kanatlarından dökülen parıltılarla yosunları donatmış. Gece olduğunda Pofuduk'un rüya bahçesi hazırmış. Tüm orman hayvanları yumuşacık yosun yataklarına uzanmış, yıldız çiçeklerinin ışığında ve rüzgarın melodisiyle huzurlu bir uykuya dalmışlar. Pofuduk bir köşede mutlu bir şekilde otururken kendi kendine fısıldamış, sevgiyle yapılan her şey büyük bir huzur getirir. Ve o gece ormanda herkes en tatlı rüyaları görmüş. Pofuduk'un rüya bahçesi herkesi sevgiyle sarmış. Gökyüzündeki yıldızlar gülümsemiş ve masal burada sona ermiş. Ama sevgi dolu rüyalar hep devam etmiş.